Evet arkadaşlar, A kitapçığında üçüncü soru, B kitapçığında üçüncü soru. bin sekiz yüz on beş yılında Avusturya Başbakanı Metternich'in başkanlığında toplanan Viyana Kongresi'nde İngiltere, Rusya gibi ülkelerin kralları bin yedi yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen Fransız İhtilali'nin sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik akımına karşı alacakları önlemleri konuşurken Osmanlı ülkesinde çıkan isyanlara destek olma kararı almışlardır. Bu ülkelerin uyguladıkları iki yüzlü çifte standart politika sonrası aşağıdakilerden hangisini yapmaları bu siyasetle örtüşür? Şimdi canlar, bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali gerçekleşiyor ve Fransız İhtilali sonucunda ortaya milliyetçilik akımı çıkıyor arkadaşlar. Milliyetçilik akımı çok uluslu yapıya sahip olan Osmanlı Devleti ya da Avusturya Macaristan gibi devletleri endişeye düşürüyordu. Bunun sebebi ise şuydu. Özellikle çok fazla yapıya sahip olduğu için, uluslu yapıya sahip olduğu için isyanlar da çok fazla sayıda oldu. Mesela Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden azınlık sorulursa biz ne diyeceğiz? Sırpları diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde bağımsızlığını kazanan ilk azınlık sorulursa biz Yunanistan, Yunanlar, Rumlar diyeceğiz. İşte tam bu esnada özellikle E seçeneğine baktığımız zaman Osmanlı ülkesinde yaşayan Yunan halkının bağımsız olması için Osmanlı donanmasının Navarin'de yakmaları. Arkadaşlar, Yunan kendi bağımsızlığını sağlarken farkındaysanız Avrupalı devletler de ne yapmıştır? Destek vermiştir. Hatta bu yüzden Osmanlı Devleti'nin donanması ikinci. Mahmut döneminde Navarin'de yakılmıştır. Ama biz yukarıda ne konuştuk sizinle? E, Fransız ihtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımına karşı olacaklardı. Ama ne oldu? Osmanlı Devleti'nde bunu uygulamadılar. Neden? Çünkü iki yüzlü davrandılar ve çifte standart politikasını uygulamışlardır. Bizim burada doğru seçeneğimiz E seçeneği olmuştur.